Kamil Ocak stadındaki karşılaşmayı Metin Tokat yönetiyor. Karşılaşmaya Galatasaray başladı. Hakan topu. Mustafa Uğur, Bülent. Önünde hareketlenen Boliç var. Boliç Bülent'in pozisyonunu bozuyor. İşte zarif hareketler. Boliç'in ortası, Marcelo'nun vuruşu ve gol. Karşılaşmanın ikinci dakikasında Gaziantepspor bir sıfır öne geçiyor Galatasaray karşısında. Gol yeniden görüntüde. Sol ayağının içiyle topu ağlara gönderiyor Marcelo. Metin Tokat dokuz metre on beş santimetreye gelmelerini istedi Tugay. Ceza alanının orta, kafa vuruşu ve gol. Suat'ın golüyle Galatasaray dördüncü dakikada beraberliği yakalıyor. Gol yeniden görüntüde. Galatasaraylı futbolcuların ve taraftarların gol sevinci geliyor görüntüye. Metin, Mustafa Uğur, Kemal. Araya giriyor Arif. Ceza alanı içerisinde gol pozisyonu, vuruşu ve top ağlarda. Karşılaşmanın yirmi üçüncü dakikasında Arif'in yeniden izlediğiniz bu golüyle Galatasaray tekrar öne geçiyor. Galatasaray iki, Gaziantepspor bir. Galatasaraylı taraftarların gol sevinci geliyor görüntüye. Üç kişi arasından pas, Turgut, önünde Uğur, yanında Bülent. Ara pası Boliç, gol pozisyonunda Hayrettin'le karşı karşıya. Hayrettin'in yaptığı hareket ve penaltı noktasını gösteriyor maçın hakemi Metin Tokat. Penaltı pozisyonu bir kez daha görüntüde. Karşılaşmada yirmi sekizinci dakika Boliç'in vuruşunda top ağlara gidiyor ve durum iki iki oluyor. Gaziantepspor iki, Galatasaray iki. İşte izliyorsunuz penaltı vuruşu yeniden görüntüde. Top ve kaleci Hayrettin ayrı köşelerde. Taç atışını Galatasaray'da Küçük Yusuf kullanıyor. Cem, tekrar Küçük Yusuf. İhsan topa yakın, yanında Arif var. Şenol. Sol kanatta İhsan. Şenol büyük hata. Hakan vuruşu ve top ağlara gidiyor. Karşılaşmada otuz birinci dakika Galatasaray yeniden önde. Galatasaray üç, Gaziantepspor iki. Zevkli ve çekişmeli geçen mücadelede Galatasaray ikinci kez öne geçiyor. Boliç. Savunmanın uzaklaştırmaya çalıştığı top Cem, Turgut. Atan yönünü sol kanada çeviriyor. Uğur hareketleniyor. Önünde Marcelo. Marcelo. İhsan. Önünde Küçük Yusuf var. Tekrar Marcelo. Tekrar İhsan. Ceza alanının ortası. Boliç'in kafa vuruşu ve gol. Maçta kırk dördüncü dakika. Durum tekrar üç üç oluyor. Boliç kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü işte yeniden izliyorsunuz böyle kaydediyor. Ve karşılaşmanın ilk yarısı da üç üç berabere tamamlanıyor.
Görüntülerimiz ikinci yarıdan. Gaziantepspor'da oyuncu değişikliği, Mehmet oyuna giriyor ve Marcelo oyundan çıkıyor. Köşe vuruşu kullanacak Galatasaray. Topun gerisinde Tugay. Karşılaşmada yetmiş dokuzuncu dakika. Stumpf aşırıyor, Suat vuruyor ve dördüncü gol. Klasik organizasyonunu bir kez daha tekrarlıyor Galatasaray. İşte sol kanattan kullanılan köşe vuruşu, yakın kale direği dibinde topu aşıran Stumpf, Suat'ın vuruşu ve gol. Galatasaray tribünlerinde büyük sevinç var. Galatasaray dört, Gaziantepspor üç. Ve Metin Tokat doksan dakikayı bitiren düdüğünü çalıyor. Galatasaray Gaziantep Kamil Ocak Stadında Gaziantepspor'u dört üç mağlup ediyor.